Kıymetli dostlar, değerli izleyenler, Mesai Sonrası Sohbetleri programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu akşam da bir adayımız, konuğumuz bizimle beraber stüdyolarımızda. Demokrat Parti Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Cumhur Atay konuğumuz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çarşı meydanında caminin yanında kasetçi açmış sabahtan. Abi dedim, Geyveli oyun havaları var mı? Olmaz mı dedi bizde ya. Aldım onu, taktım bir otobüsten.
Otobüsten.
Şöyle bir Geyve'yi tur attım. Abi pijamalarına çıkanlar ne oluyor diye. Her yıl dönümü sana sevgimizi kutlardık. Yeni tanışmış gibi mutluluktan uçardık. Üniversite öğrencilerimize yurtlar yapacağız belediyeye ait. Ucuz beslenme yapacağız. E bir lokantaya gitse bir tabak yemek iki yüz lira.